Mackolik YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Ece Kurt. Teyit Var mı'nın yeni bölümünde Galatasaray'daki gelişmeleri konuşacağız. Cankat Koç bize son gelişmeleri aktaracak. Osimhen'le ilgili son durumu anlatacak. Eğer hazırsa Cankat'ı bağlayalım. Sizler de bu sırada yorumlarınızla bize eşlik ederseniz çok seviniriz. Cankat hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk Ece, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür
İzleyenlere de mutlu günler dileyelim.
Teşekkürler. Şimdi önemli bir gelişme var aslında Galatasaray'da. Osimhen'in sakatlığı açıklandı. Sol arka adalesinde bir orta düzeyde zorlanma ve kanama tespit edildiğini açıkladı Galatasaray Kulübü. Ne kadar süre sahalardan uzak kalacak, durumu nedir? Onu öğrenebilir miyiz öncelikle?
Tabii biraz süreci anlatalım izleyenlerimize de. Aslında geçtiğimiz milli maç arasında da bir sakatlık yaşamıştı Osimhen. Orada da bir problem yaşamıştı ama burada da yine bir sakatlık problemi vardı. Playoff finalinde Kongo ile oynamıştı Nijerya. Kim o maçı da kaybetti. İlk yarının son bölümünde attığı bir depardan dolayı sakatlık yaşadı. Bir ağrı hissettiği için ikinci yarıya devam edemedi. Dün aslında biz çarşamba günü bekliyorduk ama salı akşam saatlerinde Sportif AŞ Başkan Vekillerinden Sayın Abdullah Kavukçu'nun özel uçağıyla birlikte getirildi Osimhen. Yani bir an önce MR'a girmesi ve hani sonucuna bakılabilmesi için. Bugün sabah saatlerinde de MR sonucu açıklandı. Arka adalesinde bir zorlanma tespit edildi ki aslında Galatasaray'ın bu sezon biraz sık gördüğü sakatlıklardan bir tanesi. İlkay Gündoğan'da da Singo'da da bu problem yaşanmıştı. Osimhen'de de daha önce böyle bir problem yaşanmıştı. O yüzden artık bu sakatlıkta sahalardan ne kadar uzak kalınacağına dair bir fikrimiz oluşuyordu ama ben yine hem daha önce Süper Lig kulüplerinde çalışmış fizyoterapistlere de bu durumu sordum. Kulüple de biraz konuştuğumda normalde 3 ila 4 hafta sahalardan uzak kalma durumu oluyordu. Arka adele problemlerinde ki Singo bunu en yakın zamanda yaşamıştı. Ama Osimhen'in sakatlığının biraz daha kısa süreceğine dair bir bilgi var. Nasıl bir haftalık bir tedavi ve dinlenme süreci olacak? Ne kadar süre sahalardan kalacak? Bir kere Gençlerbirliği maçında kadroda olmayacak. Saint Gilloise maçı en çok merak edilen konulardan bir tanesi. O maçta da geniş kadroda olsa bile süre bulma ihtimali biraz düşük. Aslında kritik Liverpool maçından önce Alanya maçında çok kısa bir süre almıştı sakatlığından sonra ama aynı süreç yaşanabilir mi bilmiyorum. Yani derbiden önce Saint Gilloise maçının son bölümünde bir süre alabilir mi bunu göreceğiz ama ben açıkçası riske edilmesini beklemiyorum. Yani geniş kadroda olsa bile oynama ihtimali düşük. Buradaki hedef maç Fenerbahçe. Benim hem fizyoterapistlerle konuştuğum, yani profesyonel fizyoterapistlerle konuştuğumda hem de kulüpten biraz aldığım izlenim Fenerbahçe derbisine yetişme ihtimalinin yüksek olduğu ve hedef maçın Fenerbahçe derbisi olduğu. Yani bunu izleyen Galatasaray taraftarlarına da aktarmış olalım. Osimhen çok yüksek ihtimalle Fenerbahçe maçında olacak diyebiliriz ama burada tabii şanssızlık, Gençlerbirliği maçında kesin yok. Saint Gilloise maçında da 11 başlaması neredeyse imkansıza yakın gibi. Yani riske edilmemesi düşünülüyor. Çünkü bir haftalık zaten Bir tedavi süreci var. Burada hedef maç Fenerbahçe derbisi diyebiliriz.
Evet, aslında yorumlarda hedefin Fenerbahçe derbisi olduğu kadar belli ki Gençlerbirliği'ne yetişir mi ya da Şampiyonlar Ligi maçında oynar mı sorusu hiç yok. Derbide olacak mı sorusu çok var. O yüzden cevabını da vermiş oldun. Muhtemelen tabii ki kesinlik olmamasıyla birlikte muhtemelen olur diye düşünüyoruz dedik.
Evet, yani Osimhen'le alakalı bunu söyleyebiliriz. Ya tabii şanssız bir sakatlık. Daha önce de dediğim gibi Singo'da da İlkay'da da bu arka adele problemi yaşanıyor. Milli takım sürecinde yaşandı bu sıkıntı. Ama Fenerbahçe maçına yetiştirebilmek için sağlık ekibi yoğun bir çaba sarf edecek. Teknik ekipte dediğim gibi Saint Gilloise maçında geniş kadroda olsa bile sanki süre vermeyebilir. Veya maçın gidişatına da bağlı bu ama şunu da altını çizelim. Sakatlık durumlarında aynı transferde olduğu gibi net bir tarih vermek biraz sıkıntılı. Şu yüzden mesela oyuncu dönebileceği tarih net konuşulur ama özel hayatında bir yaşayabileceği bir problemden dolayı bir anda sakatlığını yükselebilir. Kendi evinde yaşadığı bir kaza bir şey olabilir. Hani bunlar hep sakatlığı uzatabilen problemler ama normal şartlarda edindiğimiz izlenim kulüpten ve aldığımda bilgi Fenerbahçe derbisine yetişme ihtimalinin çok yüksek olduğu.
Bir de Rıza Avcı'dan bir soru var. Aslında çok fazla üst üste maç var. Şu an Galatasaray'ın oynayacağı lig maçı. O ilk lig maçından çok derbi merak ediliyor. Şampiyonlar Ligi var. Derbide Galatasaray'da kimler eksik olacak diye bir soru sormuştu Rıza Avcı. Öyle başlayalım. Yorumlarla gidelim o zaman.
Tamam, hemen sakatlıklarla alakalı da bir kısa özet geçebilirim. Yunus Akgün. Trabzonspor maçının ardından bir ameliyat olmuştu. Normalde maç maç bakılacaktı ama risk edilmedi sezon uzun olduğu için bir ameliyat oldu. Bir kasık fıtığı vardı. 4 ila 6 hafta sahalardan uzak kalması bekleniyordu ki o biraz daha Ekim sonu gibiydi. O tarihten bugüne baktığımız zaman Fenerbahçe derbisine yetişme ihtimali çok düşüktü ama yine de dün antrenmanda düz koşulara başladığını gördük. Yani bireysel çalışmalarını sürdürecek. Fenerbahçe derbisine yetiştirilmeye çalışılıyor ama bu kesin olarak oynayacağı anlamına gelmiyor. Normalde ameliyat olduktan sonra Fenerbahçe derbisine yetişmeyecek diyebilirdik ama çok az da olsa biraz umut var bugün itibariyle. Bir diğer konu Berkan Kutlu. O da 2 gün önceki antrenmanda yanlış hatırlamıyorsam bir sakatlık yaşadı. Onun da 2 ile 3 hafta sahalardan uzak kalmasını bekliyoruz yaşadığı problemden dolayı. Bunu da yine Fenerbahçe derbisine zaten denk geliyor büyük ihtimalle. O da kadroda olsa bile süre bulmakta zorlanabilir. Bir diğer eksik Kaan Ayhan, onun MR'ı çekilmedi. Yani daha doğrusu onun sürecine biraz daha sonra bakılacak. Bugün Osimhen'le alakalı bir karar noktasındaydı kulüp. Kaan Ayhan'ın da en azından hem milli takım yetkililerinden hem de kulüpten edindiğimiz izlenim biraz daha böyle 10 ila 14 gün arasında sahalardan uzak kalma ihtimali var. Onu da söyleyelim ama sakatlıklarda gerçekten Oyuncunun kendisine bakması, teknik heyetin inisiyatif alması, sağlık ekibinin biraz daha böyle yoğun çabasıyla birlikte daha erken dönülebiliyor ama ortalama sakatlıklar bu şekilde. Yani Kaan Ayhan'ın da 10 ila 14 gün arasında bir sahalardan uzak kalma durumu olabilir. MR sonucunu bekleyeceğiz. Kulüp zaten açıklamayı yapıyor. Osimhen yine aynı şekilde Fenerbahçe derbisine yetişme ihtimali çok yüksek. Yunus Akgün'ün 1-2 hafta önce Fenerbahçe derbisine yetişme ihtimali yoktu ama dünkü antrenman itibariyle düşük de olsa ihtimali var artık. Bunun dışında bir de İlkay Gündoğan'a değinelim. O da çok merak edilen konulardan bir tanesi. İlkay'da normalde milli maç arasında antrenman fotoğraflarında yoktu ama milli antrenman fotoğraflarında olmaması antrenmanda olmadığı anlamına gelmiyordu. Bireysel olarak çalışmalarını sürdürüyor. Hatta zaman zaman ısınmalarda takımla da yarı takımla yarı bireysel olarak çalışıyor. Artık dün itibariyle tamam çalışmaya başladı. Gençlerbirliği maçında da eğer teknik ekip isterse, yani risk, risk demeyelim ama inisiyatif alırsa 11'de başlayabilecek seviyede olacak. Bunun da altını çizelim ama İlkay Gündoğan için hedef maç biraz daha Saint-Gilloise maçı diyebiliriz. Osimhen için hedef maç ise Fenerbahçe, bunun altını çizelim. Berkan, Kaan biraz daha yedek kulübesindeki oyuncular olduğu için belki Osimhen ve hatta Yunus, Osimhen ve İlkay kadar merak edilmiyor ama onların durumuna da gün gün bakılacak. Onların durumuna da az önce değinmiş oldum diyebilirim.
Evet, sakatlıkları güzel toparladın ama ben yeni gelen izleyicilerimiz için ana başlığımız, ana gündem maddemiz Osimhen'i bir daha tekrarlamanı rica edeceğim. Durumu nasıl şu an, hangi maça yetişebilir, hangi maçta oynayabilir? Ufak bir özetle geçersen sonra devam edelim.
Tabii hemen tekrar hatırlatalım. Dün akşam itibariyle İstanbul'a geldi. Özel uçakla MR'a girdi. Arka adalesinde bir problem var. Normalde bu tarihlerde 3 ila 4 hafta sahalardan uzak kalma durumu olabileceğinin altı çizildi ama Osimhen'in hedef maçı olarak Fenerbahçe'ye yetiştirilme çabasının olduğunun altını çizelim.
Peki. Icardi'yi de sormak istiyorum. Icardi'nin bir Arjantin'e gitme, İstanbul'a dönme olayı vardı. 11'de olacak mı? Yani son durum ne Icardi'de?
Hemen şöyle söyleyeyim, ben Gençlerbirliği maçında Santrafor'da, yani ileri uçta Barış Alper Yılmaz'ın yer almasını bekliyorum. Aslında Yunus Akgün'ün yokluğunda da kanatta büyük ihtimalle Şalay olacak. Yani Sane ve Şalay kanatlarda. Sol bekte Jakobs, sağ kanatta Singo olur. Zaten stoper ikilisine Davinson ve Abdülkerim Bardakçı bozulmaz. Orta saha biraz daha tabii ki kurgusu merak ediliyor. Lemina Torreira İlkay mı? Lemina Torreira Sara mı? Buna bakılacak İlkay'ın durumuna göre. Ama Barış Alper Yılmaz'ın ben santrafor bölgesinde olacağını düşünüyorum. Yani şu an bir numaralı aday o. Yani Icardi'nin tabii ki taraftarların tepkisi var ama kulübün ben ciddi yaptırım yapacağını düşünmüyorum. Ek sürede de bir 2-3 günlük Taşma oldu diyebiliriz. Yani doğru tabir olarak normalde hafta başında bekleniyordu ama yarın itibariyle dönmesi artık kesinleşti gibi. Hani belki tabii ki özel uçak durumundan dolayı bu akşam da dönebilir ama yarın için bekliyoruz. Cuma günü de son taktik idman. Yani son antrenmanda yer alıp aslında maça hazır olmuş olacak. Bu antrenman eksikliğinden dolayı da ben Barış Alper Yılmaz'ın Gençlerbirliği maçında bir adım önde olmasını bekliyorum.
Süper chat'lerle devam edeceğiz. İki tane süper chat'te sorumuz var.
Tamam.
Bir Torreira ile ilgili. Yaz Emre güzel sormuş. Torreira'nın ufak bir sakatlığı olmuştu. Durum ne demiş?
Yok, bir problemi yok. Yani zaten milli maç arasında da iznini kullanmadı.
Şu an problem yok.
Yani İstanbul'da kaldı. Bireysel olarak çalışmalarını sürdürdü. Zaten takımla birlikte de çalışmalarını yaptı. Yani o 4 günlük iznin ardından takımla birlikte hafta boyunca çalışmalarda yer aldı. Zaten hem Gençlerbirliği maçını hem de Saint Gilloise maçında oynamasını bekliyorum.
Peki bir de Halil'in bir sorusu var. Lookman'ı sormuş. Lookman ne durumda sorabilir misiniz demiş.
Şunu söyleyeyim, Galatasaray Atalanta'nın aslında beklentisi 50-60 milyon avro ama oyuncunun piyasa değeri de göz önünde bulundurulduğunda sarı kırmızılı ekip 40 milyon avroya kadar bonservisi gözden çıkartabilir. Bunu da söyleyeyim. Eğer yayın koparsa da bu arada uyarabilirsin Ece. Onu da şey yapalım çünkü git gel olabiliyor. İzleyenlerimizden tekrar özür dileyelim. Ama en azından bilgileri aktarıyoruz. Kritik noktada gitmiyor yayın. Bir diğer konu da Galatasaray'ın maaş bütçesi. Sané'ninkinin üstünde olmayacak, onu söyleyelim. Yani 10 milyon avro civarında bir maaş bütçesi de Nijeryalı futbolcu için düşünülüyor diyebilirim. Bir numaralı transfer hedefi ama zor rakipleri var. Premier Lig'deki takımlar da dahil, Chelsea gibi. Eğer oyuncu görece olarak isim anlamında Premier Lig takımlarına gitmezse, kendi açısından daha büyük gördüğü takımlara gitmezse Galatasaray'a gelmeyi düşünüyor. Burada Osimhen de çok büyük bir fark. Çünkü çok yakın arkadaşı milli takımdan. Osimhen de bu konuda bir konuşma yapacaktır.
Peki. Galatasaray'da gelişmelerde eklemek istediğim bir şey var mı? Yoksa kapatalım yayını yavaştan.
Yok, zaten sakatlıklara değindi. Gençlerbirliği maçının muhtemel 11'ine değindik aynı şekilde. Icardi'nin durumu o şekilde. Zaten stüdyo yayını biraz daha ilerleyen haftalarda transferler konuşuruz ama transferlerin Saint Gilloise maçındaki galibiyetten sonra daha ciddi şekilde yönetimle toplantılarda seslendirileceğini, dillendirileceğinin altını çizelim. Şu an yönetim Saint Gilloise'daki galibiyete kadar hiçbir şekilde transfer toplantısı yapmak istemiyor. Saint Gilloise maçında bir 3 puan olursa, yani ilk 24'e kalma artık neredeyse garantilenirse çok yüksek sesle transfer toplantıları yapılacaktır. Biz de zaten izleyenlerimize aktaracağız diyebilirim.
Peki, teşekkür ederiz verdiğim bilgiler için. İzleyicilerimize de kusura bakmayın diyelim. Arada teknik aksaklıklar olabiliyor. İnternet çağında olduğumuz için internette çoğu zaman kesintiler yaşanabiliyor. O yüzden bugün böyle birazcık kesintiler yaşamış olduk. Onlara da şimdiden kusura bakmayın diyelim. Sana da verdiğim bilgiler için çok teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Videomuzu beğenmediyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.